Kurban kesmenin sadece haccın bir rüknü olduğu, hac dışında kesilmesinin gerekmediği söyleniyor. Birinci soru. İkinci soru da aynı ona benzer. Buna müstakil bir ders yapmayı planlıyoruz inşallah.
Onu yapalım da orada biz bir cevap verelim istersen ya. Vakit şey yapıyor ama.
Yani daha detaylı olarak ya.
Şimdi birisi çıkıp diyor ki kurban kesmek haccın rüknüdür. Son zamanlarda yani insanlar farklı bir şey söylemek için böyle can atıyorlar. Ona biz mi sebep oluyoruz diye bazen kendimi şey yapıyorum yani. Şimdi çünkü bizim konuşmalar hep farklı oluyor ama bizden kaynaklanmıyor o farklılık. Ayetlerden kaynaklanıyor. Şimdi birisi diyor ki kurban diyor hacla birlikte olsun diye diyor kurban bayramı hacca denk getirilmiştir diyor. Kim getirmiş bunu? Kardeşim, kurban bayramı günleriyle hac günlerinin aynı güne rast gelmesi Hac suresindeki ayetlerin gereğidir. Peygamberimiz onu uygulamıştır. Ama hac kurbanı diye bir kurban yoktur. Böyle bir olay yok. Hacda kesilen kurban kurban bayramı. Yani Peygamberimizin hacda kestiği kurban kurban bayramı kurbanıdır. Hac kurbanı sadece hacla umreyi birleştirenin keseceği kurbandır. Umre yapmayacaksa, sadece hac yapacaksa kurban yok. Eğer hac kurban diye bir şey olsaydı sırf hac yapanın da kesmesi gerekirdi, değil mi? Umreyi yaparsa hacca kadar onu keser. Bir başkası da demiş ki geçenlerde televizyonlarda duyuyoruz. Böyle çok sivri zekalılar çıkıyor son zamanlarda. He? Ha, gitmedin değil mi? Gittin sen. Umre yapıyorsun, arkasında hac ibadeti yapıyorsun. İkisini aynı dönemde yapıyorsan, kurban keseceksin. Ayet-i kerimede var. Bakara 196'da var. Umre yapıyorsun yani aynı dönemde.
Yani temettü mü kıran mı?
Tekrar memleketine geri gelmeden
Yani temettü kıran.
yok, çıkar çıkarma o farklı bir önemli değil o. Hacca kadar umre yapıyorsan, hacla birlikte umreyi yapmışsan kurban kesiyorsun. Ama umre yapmamışsan
Onlara ikinci bir udhiye gerekiyor mu? Onlara ikinci bir udhiye gerekiyor mu? Hediyeden başka.
Udhiye başka, kurban bayramı kurbanı ayrı. Kurban bayramı kurbanı tabii o.
Onlar ayrı yani çift kurban mı keser onlar?
Tabii kurban bayramı kurbanı. Şimdi diyorlar ki biz hacca gidiyoruz, kurban bayramı şimdi Hanefi mezhebinde vardır. Yolcuysan düşer. Öyle şey olur mu? Yolcu kurban kesmez diyorlar. Bunu nereden çıkarıyorsun?
Ayetlere %100 aykırı bir hüküm. Bunu inşallah ayrı bir derste yaparız. Peygamberimiz Mekke'de kurban bayramı kurbanı kesmiştir. Zaten ayetler bunu emrediyor. Şimdi bir başkası da demiş ki kurban şaman adetidir demiş. Olabilir. Bu Kur'an-ı Kerim, bu emirler bütün dünyaya gitmiştir. Şamanlar da o devam ediyor olabilir. Çünkü onlara gelmiş olan bir peygamberin emrini hala yapıyor olabilirler. Ama bu kurban öyle şundan bundan değil, Kur'an-ı Kerim'in emridir.